2005'te Demet abla uzun uğraşlar sonunda tam bir ev parası biriktirdi. 20 bin lira. İstese tam bir kilo altın alabiliyordu. Ama onun niyeti ev almaktı. İçine sinen evi ise bir türlü bulamamıştı. Biraz daha araştırayım dedi. Parayı da güvenli olsun diye eski çantalarından birine koydu ve dolabın en üstüne kaldırdı. Haliyle bir daha kullanmadı. Derken kısa süreli unutkanlıklar başladı. Bu yüzden paranın orada olduğunu tamamen unuttu. Aradan tam 20 yıl geçti. 2025 baharında evde temizlik yaparken o çanta gözüne çarptı. Şöyle bir yokladı. İçinde hala 20 bin lira vardı. Sevinç ve hüzün bir aradaydı. Kendi kendine iç çekerek söylendi. Ah, keşke zamanında bunu altına çevirseydim. Heyecanla altın fiyatına baktı. Ne görsün? 1 gram altın 4000 lira. Yani o gün altın alsaydı, bugün elinde tam 4 milyon lira olacaktı. Demet abla, yılların erittiği paraya bakarken şu veciz sözü söyledi. Parayı saklamak değerini korumaz. Değerini koruyarak saklamak gerek.